Şimdi arkadaşlar burada iki doğru parçasının E noktasında buluştuğunu biliyoruz. Yani burada ters açılar var vesaire. Şimdi bu açıklamada bunu görmüş oluyoruz. on iki. on iki santimetre uzunluğunda, sekiz santimetre, on santimetre, beş santimetre, dokuz santimetre, yedi santimetre bunlar tüm kenarlar şekle yansıtılmış. Ne diyor? A, B, E ve C, D, E üçgenlerinde ölçüsü en büyük olan açı hangisidir? Şimdi ona bakalım. Şimdi burada kesinlikle şurasına ben alfa açısı dersem burası ters açı alfa açısı olacak. E, şimdi buraya ben x açısı diyeyim. Şuraya da y açısı diyeyim. Şuraya z açısı diyeyim. Buraya da k açısı diyeyim. Şimdi burada e, açıları sıralayacak olalım. Öncelikle A, B, E üçgeninde kenarlarımızı sıralayalım. sekiz en küçük kenar, on ortanca kenar, on iki en büyük kenar. E, sekizin karşısında K açısı, e, onun karşısında Z açısı, on ikinin karşısında da A açısı var. E, açıların sıralanması bu şekilde olmuş oldu. Yani en büyük açımız hangisi? A alfa açısı oldu. E, şimdi bir de C E D üçgeninde bir sıralama yapalım. E, burada beş en küçük kenar, yedi ortanca kenar, dokuz en büyük kenar. beşin karşısında Y açısı, yedinin karşısında alfa açısı, e, dokuzun karşısında da ne var arkadaşlar? X açısı. Yani burada da o zaman e, alfa sol taraftaki üçgende en büyük açıydı ama bakıyorum ki alfadan daha büyük hangi açı var? X açısı. E zaten bize en büyük açıyı sormuş. Ne yapmış olduk? En büyük açıyı X olarak X ile gösterdiğimiz. Yani bakın ama soruda biz buna değer vermiştik. Bu hangi açı? Hemen onu söyleyelim. E ile başlayıp C ile devam edip B ile biten açıyı böyle gösterebiliriz. Yalnız bunun neyi? Ölçüsü. Bunu M harfiyle göstermemiz lazım. Veya bunu e, X ile aynı gösterim B ile başlayıp C ile devam edip e, E ile biten şeklinde de gösterebiliriz. İkisi de e, yani cevap olabilir. Şıklarda hangisi varsa onu işaretleriz.